Oğuz, 2024 yılında iş yapmak isteyen birçok arkadaş var. Sıfır sermaye ile 2024 yılında bir işe başlayacak olsalar başlayacak işleri sıralamak istiyorum. Sen de bana destek ol.
Okey abi.
4 iş modeli belirleyelim ve bu iş modellerinin eksilerini, artılarını, faydalarını, her şeyi söyleyelim ve bu arkadaşlar sıfır sermaye ile, para sermayesinden bahsediyorum, nasıl bu işleri yapabilirler? Bunları detaylı anlatalım. O zaman birinci iş ve şu anda çok popüler olan bence içerik üreticiliği. Yani şu anda bizim de bir yazılım şirketimiz var, teknoloji şirketimiz var. Teknoloji şirketimiz firmalara kullanıcı deneyimi yani UGC videolar üretiyor. Bunun için de içerik üreticisine ihtiyacımız var. Biz içerik üreticilerine düzenli olarak paralar ödüyoruz. İşte aylık 10 bin lira kazanan da var, 15 bin kazanan da var. Aylık hiç yoktan 1000-2000 de kazanan var. Harçlığını çıkaran arkadaşlar da var. İçerik üreticisi olmak için takip sayısına gerek yok. Influencer marketing değil. 100 takipçim var ama video çekmeyi biliyorsun. Bu konsepte hakimsin. Hem markalardan hediye ürünler al hem de üstüne para kazan. Nasıl?
Sana kesinlikle katılıyorum abi. İçerik üretimi özellikle ek gelir için 10 numara bir iş modeli.
Hı hı.
Aynı şekilde artan hacimle birlikte bunu ana gelirin haline de getirebilirsin. Aynı şekilde evden çalışabilme potansiyeline sahip bir iş modeli.
Ayrıca markalardan ürün geliyor. Bunların için para vermiyorsun.
Kesinlikle çok güzel bir giveaway. Hı hı.
Her geçen gün eticaret artıyor. Eticaret için konuşacak olursak. Her geçen gün artan bir yerde niye ihtiyaç var? Pazarlamaya ihtiyaç var. Pazarlamanın birinci sırasında 2024'te UGC videolar varsa, eğer video çekmeyi biliyorsan bu iş tam senlik diyebilir miyiz?
Kesinlikle.
Yani videoyu çekmeyi biliyorsan al 30 saniyelik bir videoyu çek, paranı kazan ve keyfine bak.
Hı hı.
Yani bu kadar basit aslında.
Aynen öyle, katılıyorum.
Proje dahilse edit montaj bilmene gerek yok. Onu da biz yapıyoruz zaten senin yerine. Tamam. Tertemiz bir durum. İkinci olarak bunda biraz daha yetkin olman gerekiyor. Biraz daha tecrübe kazanmış olman gerekiyor. İş çıkarmış olman gerekiyor. Video editörlüğü. Bizim de yaşadığımız sıkıntılardan bir tanesi video editörü bulmak. Kaliteli video editörü bulmak. Kaliteli video editörlüğü gerçekten bulduğun zaman bırakma yani. O çok kıymetli bir şey. Eğer kaliteli bir video editörlüğü yapıyorsan kesinlikle çoğu markaya, çoğu ajansa hem freelancer iş yapabilirsin, hem bir ajansa çalışabilirsin ya da sadece bunu bir iş haline getirip de bütün markalara hizmet verebilirsin diye düşünüyorum. Sen düşünüyorsun?
Editörlük her geçen gün zaten büyüyen bir iş kolu. Aynı şekilde bu da e-ticaretin büyümesiyle birebir indeksli bir sektör aslında. Ne kadar çok çevrimiçi iş modeli büyürse bu çevrimiçi iş modelinde editlenmesi gereken, düzenlenmesi gereken milyonlarca içerik üretilecek. Dolayısıyla editörlük burada ana iş kollarından bir tanesi aslında.
Hı hı.
Editörlük de aynı şekilde hem ek gelir hem de ana gelir haline getirilebilecek bir model. Ücretli, ücretsiz olarak çok rahat internetten öğrenilebilecek bir yetkinlik.
Azıcık bilgisayardan anlıyorsa, azıcık programlardan anlıyorsa kesinlikle bu işi öğrenip çok hızlı bir şekilde para kazanabilir.
Hı hı.
Önemli olan şey ucuz iş değil, kaliteli iş yapar. Kaliteli iş yaparsan fiyatını herkes sana veriyor zaten diye düşünüyorum.
Katılıyorum kesinlikle.
Birinci iş ne dedik? İçerik üreticiliği. Ona destek vermek için video editörlüğü mesela bunu birbirine bağlıyor.
Evet.
İçerik üreticisi sen video editörlüğünde bağlarsan kendi videolarını montaj, başkalarının videolarını montaj edebilirsin. Video editörüysen ajanslara hizmet verebilirsin, freelancer iş yapabilirsin. Aslında hepsi birbirine bağlayan bir şey. E-ticareti söyledin. E-ticaret büyüyor. Video Reklamlar her geçen gün artıyor. Niye ihtiyaç var? Video editörüne ihtiyaç var. Ana iş haline getirebilirsin yani. Şu anda günümüzde çok rahatlıkla ana iş haline getirir. Yapay zeka geliyor diyorlar. Yapay zeka tık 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 yapıyor. Artık bunun da faydalarından kullanıp çok daha hızlı yaratıcı videolar yaratarak çok güzel paralar kazanabilirsin diye düşünüyorum. Üçüncü olarak aslında kimsenin bilmediği, kimsenin farkında olmadığı, kimsenin anlatmadığı bir iş modeli. Bu da satış. Satış yapmak, satış becerilerini geliştirip bir markaya girmek ya da bir online eğitim firmasını diyelim girdin, onun ürünlerini, online eğitim firmalarının ürünlerini satmak.
Yani satış aslında çok güzel toparladın. Satış zaten kendi başına bir yetkinlik. İlerleyen süreçte aslında bir sonraki maddede anlatacağımız iş modelini de birebir destekleyen bir iş kolu satış. Satışı sen de çok iyi biliyorsun zaten. Kendimizde o yetkinliği inşa ettiğimiz an aslında para basma makinesine dönüyoruz gibi bir şey. Çünkü herhangi bir hizmeti çok rahat pazarlayabilecek ve satabilecek pozisyonda olduğumuzda bu bizim için çok ciddi bir gelir oluyor.
Video editörüsün bir önceki şeyde.
Hı hı.
Video editörüsün ama satamıyorsun kendine. Satış biliyorsan satarsın.
Evet.
Ya da satış biliyorsun, satış yetkinliğin var. Elinde ürünün hizmetin yok, hiçbir şey yok. Elinde ürünün hizmeti olanın ürünün hizmetini satarak, komisyon olarak çok yüksek kazançlar elde edebilirsin. Ki örnek veriyorum, emlakçılar. Emlakçıların elinde ürün var mı? Yok.
Hayır, hayır, hayır.
Senin evin var. Ben emlakçıyım. Diyorsun ki bu evimi sat. Eğer ben satış yetkinliğim yüksek bir emlakçıysam ve gerçekten bunu iyi yapıyorsam milyon TL'lik evi satıyorum ve aldığım %2, %3, %4 komisyon oranlarından aslında çok ciddi para kazanıyorum. Böyle değil mi aslında emlakçılık?
Kesinlikle aynen öyle.
Hiç başkasının ürününü satarak komisyon kazanmak. Emlakçılık böyle bir şey.
Hı hı.
Bu satış yetkinliği. Şu an mevcuttaki çok ajansın en büyük sıkıntısı ne? Müşteri bulamamak, müşteri kapatamamak, müşteri bağlayamamak. Niye? Satış yapmayı bilmiyorlar. Hep teknik konularına kendini geliştiriyorlar. Yanlış. Satışta kendini geliştirmezsen satışı olmayan şirketin bir devamlılığı olmaz. Online firmalar, online eğitim firmaları işte reklamlara trafik getiriyor. Ama orada karşılayan kişinin satış yetkinliği zayıfsa yine satış olmuyor. Yani satışı biliyorsan çok ciddi paralar kazanabilirsin. Aylık 100.000 TL'yi rahat kazanabilirsin ki bizim 19-20 yaşında bizimle ilk başta ajansa başlayıp sonra bizden ayrılmış bir arkadaş şu an aylık 3000 dolar para kazanıyor ve çok yakın bir arkadaşımızın şirketinde çalışarak 3000 dolar para kazanıyor. Ve 19 yaşında bu arkadaş.
Kesinlikle.
Tek yetkinliğine çok iyi hatırlıyorum. Bundan 2 yıl önce ben Facebook reklamlarında uzmanlaşmak istiyorum Oğuz abimle dedi işte. Ya yanlış yaparsın. Boş ver Facebook reklamları. Facebook reklamları herkes öğreniyor. Sen satış öğren dedim. Bundan 1-2 ay önce konuştuğumuzda ya Mert abi iyi ki ama iyi ki satışın nasıl yapıldığını öğrenmişim. Şu anda 3000 dolar para kazanıyorum. Mükemmel bir şey.
Kesinlikle ya olay.
Yani satış ve pazarlama dünyada hiçbir zaman bitmeyecek. Satış konusunda kendini yetkin hale getirirsen mükemmel paralar kazanabilirsin ki benim şirketlerimizdeki uzmanlık alanım satış diyebilirim zaten.
Aynen öyle.
Bu saydığımız içerik üreticiliği, editörlük ve satış, bunların hepsi diyelim ki bir şeyde var. Dijital pazarlamacı olmak ya da dijital pazarlama ajansı kurmak. Aslında en önemlisi ve sermayesiz yapılabilecek işlerin başına ve en çok para kazanacak işlerin başına yazılabilir diye düşünüyorum.
Abi zaten dijital pazarlama bizim göz bebeğimiz. Bu kanalda, eğitimimizde veya herhangi bir yerde anlatmaya çalıştığımız iş modeli. Sıfır sermaye ile çok rahat başlanabilecek çevrim içi bir iş modeli. Hızlı bir şekilde internetten para kazanabilecek bir iş modeli. Sadece zamanını ücretsiz kaynaklara yatırarak bu ücretsiz kaynaklardan kendinde bir yetkinlik inşa ederek ve bunu işletmelere kolayca pazarlayarak kazanılabilecek bir iş modeli. Dolayısıyla her türlü karlı, ölçeklenebilir ve uzun vadede ciddi getirisi olan bir iş modeli. Kazanç olarak da çok karlı. Dolayısıyla hani diğer iş modellerini birebir destekleyen ve ana segment noktalarından bir tanesi de satışın olduğu güzel bir iş. Yani dijital pazarlama zaten her şey demek benim gözümde.
Dijital pazarlama ajansı kurdun, büyüttün, belli bir seviyeye getirdin diyelim. İşte aylık 100 bin, 200 bin seviyeye getirdin.
Hı hı.
Yani yapacağın diğer işleri de bunun üstüne inşa edebilirsin ki bizim olduğumuz gibi.
Evet.
Dijital pazarlama var, üstüne bir şey inşa edebilirsin. Çünkü öyle bir iş modeli. Yani eticaret mi yapmak istiyorsun? Şu an git bak eticaret eğitimi satan arkadaşlara. Hepsinin ilk işi dijital pazarlama, değil mi? Aynen.
Aynen öyle.
Dijital pazarlama yapmış, orada yetkinliği kazanmış, üstüne e-ticareti koymuş. Bugün eticaret yapan arkadaşlara da söylüyorum. Önce dijital pazarlama yap, öğren, bu işi çok iyi kavra. Bir yıl, 2 yılını burada ver. Sonra istediğin eticaret markasını istediğin şekilde kurar, istediğin şekilde ölçeklersin. Yaparsın yani, bu çok rahat. Dijital pazarlama gerçekten aslında en son söyledik ama ilk sıraya yazılabilecek en güçlü, en donanımlı ve en çok para kazanabileceğin iş alanı. Çünkü aylık 7 haneli kazanmak ki bizim gibi 7 haneli kazanmak, 7 haneli kastım 1 milyon TL üstü cirodan bahsediyorum. Kazanmak çok zor değil. Tabii ki kazanmak çok zor ama uzun vadede kazanmak çok da zor değil diye düşünüyorum.
Abi sonuna kadar katılıyorum. Dijital pazarlama konusunda da sanırım söyleyeceklerimiz bu kadar. Artık bir sonraki videoda farklı konulara değiniyor oluruz.
Süper. Yorumlar bizim için önemli. Yorumlara arkadaşlar özellikle istedikleri konuları yazarlarsa çok memnun olurum. Ajansımızın işleyişi hakkında çok yorum geliyor. Onu da bir başka videoda lütfen dillendirelim. Nasıl müşteriyi alıyoruz, nasıl devam ettiriyoruz, bununla ilgili videolar çekelim istiyorum.
Okey abi.
O zaman kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.
Görüşürüz abi.